Bugün Güneydoğu Kariyer Fuarı'nın açılışını bugün itibariyle başlatıyoruz arkadaşlar. İnşallah şehrimize, memleketimize hayırlı işlerin yapıldığı bir dönemin başlangıcı olmasını temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Cumhurbaşkanlığımızın tenzipleriyle ve himayelerinde yapılan bu Güneydoğu Kariyer Fuarı, Sayın Valimizin koordinasyonunda Büyükşehirimizin bize yardımlarıyla ve kendilerinin tanıtımlarıyla başlayan bir konsepte devam edecek. İlçe belediye başkanlarımızla hepsiyle beraber ciddi bir şekilde bir çalışma yaptık. Şehrimizin sanayicileriyle olan görüşmelerimiz de çok kıymetliydi. Bu kapsamda ticaret borsamız, ticaret ve sanayi borsamız bunlarla beraber olmanın ve şehrimizin dinamiklerine hep bir arada olmanın yollarını arayacağız.
Bugün Türkiye'nin en genç ve dinamik şehri olan Şanlıurfa'da bölgemiz ve ülkemiz için büyük bir anlam taşıyan bir organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Güneydoğu Kariyer Fuarı sadece bir etkinlik değil, gençlerimizin hayallerine ulaşmaları için bir köprü, geleceğe açılan bir kapıdır aslında. Cumhurbaşkanlığımız himayelerinde İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı koordinasyonunda ve Yetenek Her Yerde temasıyla düzenlenen bu fuar, gençlerimizin kariyer planlamalarına rehberlik etmekle kalmayacak, onlara yeni ufuklar açacaktır.
Bizler de destek sağlayan kuruluşlar olarak başta valiliğimiz, adliyemiz, başsavcılığımız, Büyükşehir Belediye'miz, odalarımız, borsamız hep birlikte bir bütünlük içerisinde her zaman olduğu gibi bu faaliyeti de en iyi şekilde, en yüksek standartlarda gerçekleştirmek için yola çıktık. Bu bölgemizin, yani ülkemizin farklı bölgeleri, farklı üniversitelere tevdi edilmiş ev sahipliği olarak Harran Üniversitemiz Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki üniversitelerimizin katılacağı bu etkinlikte ev sahipliğini üstlenecek. Yine ifade ettiğim gibi Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, şehrimizin yine ilçe belediyeleri ve diğer kamu kurumları işbirliğinde Şanlıurfa ve bölge için büyük öneme sahip bu ev sahipliğini gerçekleştireceğimiz organizasyonun aslında önemli bir teması da var. Yetenek Her Yerde ismiyle lansmanını oluşturduk. Güneydoğu Kariyer Fuarı ismi o adı altında.
26-27 Aralık tarihlerinde 2 gün boyunca burada üniversitemizde İktisadi İdari Bilimler Fakültemizin binası içerisinde bu etkinlik gerçekleşecek. Üniversiteler, kamu kurumları, özel sektör kuruluşları, meslek odalarının işbirliğiyle düzenlenen önemli bir etkinlik olarak dikkat çekiyor ve ülkemizde de ses getiriyor. Bu uygulana gelen bir gelenek haline gelmiş olan bir uygulama. Bölgemiz ve özellikle şehrimizde gıda, tarım, hayvancılık ve sanayi alanında önemli gelişmeler yaşanıyor. Siz de bildiğiniz gibi aslında Urfa son dönemde her alanda olduğu gibi bu temel sektörlerde kabuğunu kırmakta ve hak ettiği yere gelmek için önemli adımlar atıyor. Harran Üniversitesi'nin ve diğer bölge üniversitelerimizin öğrenci ve mezunlarına yönelik olarak kariyer planlamaları ve ilgili sektörlerde istihdamın arttırılmasına yönelik çalışmalar bu bakımdan bu etkinlik kapsamında daha da önem kazanacak ve bir fırsat oluşmuş olacak. Fuar kapsamında özellikle bölge üniversitelerinde eğitim gören ve de mezun olan, ayrıca mesleki ve teknik liselerimizden eğitim görmekte olan öğrencilerimiz için de iş imkanları ve staj imkanlarının ön plana çıkarılması hedefleniyor. Sayın Rektörümüz de ifade etti. Burada Adıyaman, Batman, Dicle Üniversitesi, Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi, Gaziantep Üniversitesi, Hasan Kalyoncu, Kahramanmaraş İstiklal, Kahramanmaraş Sütçü İmam, Kilis 7 Aralık, Mardin Artuklu, Sanko ve Şırnak Üniversiteleri gibi bölgedeki önemli yükseköğretim kurumları iştirak etmiş olacak. 15 binden fazla öğrenci ve mezunun fuara katılması bekleniyor. Ayrıca ilimizdeki meslek liselerinden de en az 5.000 öğrencinin fuara iştirak etmesini bekliyoruz. Bu konuda Milli Eğitim Müdürlüğümüzle de gerekli işbirliğini sağladı arkadaşlarımız. Fuar kapsamında 150'ye yakın firma ve kuruluşun stand açması, 50'nin üzerinde kariyer söyleşisi, iş mülakatı simülasyonları, atölye çalışmaları, CV hazırlama seminerleri ve sosyal sorumluluk konulu seminerler de düzenlenecek. Fuar kapsamında yer alacak bütün bu etkinliklerin gençlerimize, üniversite öğrencilerimize ve de meslek liselerimizde eğitim görmekte olan genç kardeşlerimize bir ufuk açacağını, onlar için çok iyi bir fırsat oluşturacağını ama aynı zamanda sanayi ve imalat sektörünün de bundan yararlanacağını, bu bakımdan sanayi kuruluşlarımızın da onların temsilcilerinin de burada yer almasının büyük önemi haiz olduğunu tekrarlamak istiyorum. Bu vesileyle Fuarın bu kariyer günleri etkinliğimizin ilimize, üniversitelerimize, bölgemize ve ülkemize hayırlı olması temennisiyle basınımıza gösterdikleri bu ilgi ve destek için tekrar teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.